Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Truck Simulator Ultimate'te online'da oynayacağım. Ama öncelikle tırımın halini göstermek istiyorum. Son yaptığım yağmurlu, çamurlu havadan geldiğimde, seferden geldiğimde tırımın hali bu şekildeydi. Bayağı bir çamur efektlerini güçlendirmişler. Son gelen güncellemeyle galiba tırımızın rengi hiçbir şekilde belli olmuyor. Bugün online'da güzel bir yolculuk yapacağız. Tırımızı yıkatacağız inşallah, tertemiz bir hale geleceğiz. Volvo F H'ı kullanacağız. Hadi bakalım, aracımızı seçtik. Online'a giriyoruz. Eyvallah. Çin. Oyunumuz yüklendi. Kornaya basan arkadaşları duyuyorsunuz. <laughs> Ben de basayım. Hadi bakalım arkadaşlar, hayırlı yolculuklar, hayırlı yolculuklar.
Sola dönün.
Yavaş abi, yavaş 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 yavaş. Akşam yolculuğuna denk geldik ama sıkıntı yok. Biraz şu camları bir temizleyelim abi. Camlar berbat durumda ya. Hadi abicim, sen ilerlemeyeceksin galiba.
Sağa dönün.
Oğlum ben gidince mi aklın başına geliyor senin? Bak nereye çıktın bu çocuk yüzünden ya. Abi burada bir dakika, bir dakika. Eleman ortalığı karıştırdı. Şu dönemedi bir türlü. Tamam.
Düz devam edin.
Tamam, şu an iyiyiz abi. Farlarımız yanıyor. Ama tırımız bayağı bir kötü, simsiyah. Resmen simsiyah durumda. Müsait bir yerde tırımızı yıkatacağız. İnşallah. Arkadan herkes kornaya bastığı için ben de basıyorum. Oğlum o ne lan, taramalı tüfek gibi kornası var birinin. Oyun seslerini biraz kıstım. Hani çok fazla rahatsız etmesin sizi diye. Oğlum kornayı az bas az. Sesleri açtım arkadaşlar. Böyle daha iyi olur umarım. Şu selektörü bir atalım. Gideceğiniz yer yok değil mi? Atıyorum selektörü ama. Aynen dörtlü. Selektör olayı mükemmel bir şey ama. Oo, oo vuruyorduk ha. Vallahi vuruyorduk. Lan ne dörtlü açıyorsun? Ne dörtlü açıyorsun? Vuruyordum az önce sana. Allah Allah. Şu ortam ışığına bir bakalım. Yok, çok parladı. Kapat.
Koçum. Aynen bir sağa alalım seni. Sen de bir yol ver. Öndeki sen de bir yol ver. Aynen öyle. Tamam oğlum gidiyoruz. Yol veriyorlar. Arkadaki de öttürüp duruyor ha. Ya koçum. Lan mazot bitti. Yolun ortasında mazotumuz bitti arkadaşlar. Olaya bakar mısın? Tamam doldu. Doldu. Mazot almayı unutmuşuz. Tamam oğlum gidiyoruz lan, sakin. Tamam mazot bitti. Beni tanıyanlar öttürüyor galiba. Eyvallah. Çıldırdı millet. Şurada bir benzin istasyonu var. Dinlenme tesisi mi acaba? Ama kardeşim bir baksanız yola. Herkes kornaya basıyor. Millet delirdi. Çıldırdınız mı beyler? O ne oğlum, telefonla arıyor gibi. Kornaya bak milletteki lan, bu ne biçim online? Bu adam onun üstüne gidiyor ama neyse sorun olmadı. Hop şurada bir benzin istasyonu varmış ama yıkama var mı ya? Girmedik ama yıkama var mı, onu nasıl göreceğiz? Bir dakika şöyle yapalım. Şuradan görürüm ben. Market var. Yıkama, aynen yıkama da var. Tırımızı yıkatacağız arkadaşlar. Gireceğiz oraya. Dur şöyle yapalım. Şuraya basıyoruz. Yol yardıma basıyoruz. Olay bu. Abi süper ya. Yol yardım böyle kurtarıcı olabiliyor. Gördüğünüz gibi. Hemen yıkama istasyonuna doğru bir gidelim. Nereden gireceğim? Şuradan girebiliyor muyum? Evet, hemen önümde zaten gördüm. Abi bir yıkatalım ya. Gerçekten çok kötü hal aldı. Bakın göreceksiniz. Rengini izleyin şu an. Simsiyah. Evet biraz temizlendi. Birazdan bembeyaz olacak arkadaşlar. Kendine gelecek. Bakın şimdi rengini. Yıkanıyor. <laughs> Çıkan renge bakar mısınız arkadaşlar? Oğlum resmen resmen farklı bir tır haline geldi.
Yıkamadan önce, oto yıkamacıdan önce sonra benim araba da böyle oluyor. Yıkamayınca. Çok güzel oldu. Tertemiz oldu. Çok güzel oldu. Kirlenme olayını güzel yapmışlar ama. Böyle bayağı bir kirleniyor. Leş gibi hala geliyor tırınız. Yıkatmanız lazım. Yıkatın abi. Baksana cam falan cillop gibi oldu ya. Hadi bakalım şöyle çıkalım yolumuza. Devam edelim. Gece yolculukları keyifli. Seviyorum. kırk kilometrem kalmış. Bir arkadaş beni bekliyor galiba ileride. Hemen şu sağdan çıkıyoruz.
Sağdan çıkın.
Aynen beni bekliyor herhalde bu arkadaş. Geldim koçum. Hop, inekleri eziyorsun la. Oo, ben, ben aldım virajı. Ben aldım, sıkıntı yok. Ulan yine yetişemedik, şuradan geçemedik. Tam ben geldiğimde kapanıyor. Çok güzel zamanlama. Arkadaşlar bir dahakine gireceğim. Tren yoluna gireceğim bir dahakine inşallah. Şuraya geçip trene kendimi çarptırırsam ne oluyor buna bakacağız. Tamam oğlum. Gaza basınca duman atıyor, görüyor musunuz? Hop, açıldı. Benim korna güzel çalıyor. Solluyorum artık abi. Abim solluyorum artık. Firma ileriden gösteriyor ama şuradan girsek daha güzel olacak bence. Aynen direkt buradan girelim abi. Oo, oraya nasıl yanaştıracağım ben bunu? Şöyle yapacağız. İleriden bir U çekeceğiz.
Manyak oğlum, vallahi manyaklar. Kornaya bak. Cillop olduk ama. Arkadaşlar tertemiz oldu, görüyorsunuz değil mi? Evet, buraya yanaştırmamı istiyor. Şu şekilde yanaştırdık. Oh be, kendine geldi. Hemen bir bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kendine geldi. Resmen rengi değişti. Parlıyor. Fıstık gibi oldu. Ama kirlendiğinde de çok felaket kirleniyor gördüğünüz gibi. Tırınızı düzenli yıkamayı unutmayın. Videoya da güzel bir beğeni atarsanız sevinirim. Umarım videodan da keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.